Tekrar merhaba. Bu bölümde bir önceki bölümde indirmiş olduğumuz kurulum dosyasını çalıştırarak kurulum işlemlerine başlayacağız. İndirmiş olduğunuz zip uzantılı arşiv dosyasının sağlıklı bir şekilde açılabilmesi için Siemens Arşiv Yönetim Yazılımı olarak 7Zip programını önermektedir. İşlemlere başlamadan herhangi bir problem ile karşılaşmamak için 7-zip.org adresine gidip programı kurmanızı öneririm. Erişim linkini video açıklamasında bulabilirsiniz. İzlemekte olduğunuz video yorumlara açık olup kurulumda sorun yaşamanız durumunda yorumlar bölümünden soracağınız sorulara en kısa sürede cevap vermeye çalışacağız. Açık paylaşım yapmak istememeniz durumunda info@teleteknik.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bunun dışında Sentron powermanager ile alakalı Siemens Şalt ve Enstalasyon Tekniği fiyat listesinin ilgili sayfasında bizim de aralarında bulunduğumuz alçak gerilim enerji izleme ve otomasyonu çözüm ortaklarından herhangi birine ulaşıp talebinizi iletebilirsiniz. Kuruluma devam edebilmek için indirmiş olduğum arşiv dosyasını 7Zip programı ile bulunduğu klasörün içerisine çıkarıyorum. Evet, dosyaların açılma işlemi tamamlandı. Kuruluma geçmeden önce Getting Started PDF dosyası hakkında bilgi vermek isterim. Bu doküman toplamda 13 bölüme ayrılmış olup yazılımın kurulum öncesi gereksinimleri ve kurulum sonrası uygulama adımları hakkında yol göstericidir. Bu dokümanı mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Doküman toplamda 169 sayfa olduğundan ve dokümanda yer alan detayların tümüne süremiz yetmeyeceği için bu dokümandan yararlanarak kurulum öncesi genel gereksinimleri sizlere özetleyeceğim. Bu videodaki amacımız kurulumu doğru bir şekilde tamamlamak ve demo lisansımızı aktif etmek olduğundan izleyeceğiniz tablolardaki konuları ana hatlarıyla geçiyor olacağım. Örneğin bu sistem limitleri tablosunda yer alan arşive alınan veya alınmayan enerji değerleri gibi ifadeler diğer teknik sunumların konusu. Ancak bizi şu aşamada ilgilendiren kısmı sistem büyüklüklerinin nasıl kategorize edildiği. Sentron powermanager yapılanmasında sistem büyüklükleri 3 ana grupta kategorize edilmiştir. 300 cihaza kadar sistemler small, 300 ile 500 cihaz arası sistemler medium, 500 ile 700 cihaza kadar sistemler large olarak ifade edilmiştir. Bunun dışında çoklu sunucu kurulumu ile 1000 ve üzeri cihaza kadar hizmet verebilecek sistemler kurulabilmektedir.
powermanager V8 sürümü veri tabanı olarak Microsoft SQL Server 2022 sürümünü kullanmaktadır. Small sistemler için 10 GB'a kadar veri depolayabileceğiniz SQL Server 2022 Express versiyonu kurulumda varsayılan olarak gelmekte olup, Medium ve Large sistemler için SQL Server 2022 standart versiyonuna geçerek 250 GB'a kadar veri depo edebilirsiniz. Eğer kurulumu bir sanal platform üzerine yapmak isterseniz powermanager aşağıda yer alan sanallaştırma platformlarını desteklemektedir. Uyumlu olan işletim sistemleri bu tabloda verilmiştir. powermanager versiyon 8 PC işletim sistemi olarak 64 bit Windows 10 ve 11'in Professional ve Enterprise sürümlerini desteklemektedir. Sunucu işletim sistemi olarak 64 bit Windows Server 2022 standart sürümü desteklenmektedir. Kurulum yapacağınız bilgisayar üzerindeki işletim sistemine ait OS Build ve versiyon numarasının bu tablo ile uyumlu olduğunu kurulum öncesinde mutlaka kontrol edin. Sanal platform üzerine kurulum yapacak olanlar için minimum sanal makine donanım gereksinimleri bu tabloda verilmiştir. Şu anda bizi en çok ilgilendiren kısım fiziksel kurulum için gerekli olan minimum donanım gereksinimleri tablosu. Sistem büyüklüğü tipine göre belirlenmiş CPU, bellek ve depolama alanları burada belirtilmiştir. Client olarak tanımlanan kolondaki konfigürasyon sadece client bilgisayarı için geçerlidir. Biz powermanager Server kurulumu yapacağımızdan MS ve LS kolonunda yer alan donanım gereksinimleri doğrultusunda seçimlerimizi yapıyoruz. Size önerim burada verilen değerlerin çok altına inmeden işletim sistemi gereksinimleri tablosunda belirtilen sistemlerden herhangi biriyle temiz kurulum yapılmış bir bilgisayar üzerine kurulumu gerçekleştirmenizdir. Kurulum öncesi dikkat edilmesi gereken bir başka ayar ise kurulumda Türkçe işletim sistemi kullanacak olanların işletim sisteminin bölgesel ayarları içerisinde yer alan biçimler sekmesi altında biçim formatını ve yönetimsel sekmesinin içerisinde yer alan Unicode olmayan programlar için geçerli dil ayarını İngilizce olarak belirlemeleri gerekliliğidir. Örnek olması için benim kurulumu başlatacağım bilgisayarın teknik özelliklerini burada görebilirsiniz. Son aşamada kurulumu başlatacağınız bilgisayar üzerindeki kullanıcı hesabınızın yönetici veya yönetici yetkilerinde bir hesap olması gerekmektedir. Eğer 500 GB'ın altında boş alanınız yoksa kurulumu başlatmayın. Bilgisayar üzerinde TIA Portal veya Automation License Manager yüklü ise kurulumu başlatmayın. Bilgisayarınızda bekleyen bir Windows güncellemesi olup olmadığını kontrol edin. Varsa tamamlanmadan kurulumu başlatmayın. Kuruluma başlamak için kurulum dosyalarının olduğu klasöre geri dönüyor ve setup.exe dosyasını sağ tuş ile tıklayıp özellikler kısmını seçiyorum. Açılan pencereden dijital imzalar sekmesini tıklıyorum. Setup.exe dosyası bir dijital imza barındırmaktadır. Ayrıntıları tıklıyor ve sertifikayı göster diyorum.
Açılan sertifika dosyasındaki sertifikayı yükle butonuna tıklıyorum. Geçerli kullanıcıyı seçip devam ediyorum. Sertifikanın depolama alanı olarak güvenilen kök sertifika yetkilileri kısmını seçip son dediğimde onay mesajını alıp bu kısmı kapatıyorum. Artık kurulum aşamasında setup.exe tarafından üretilecek dosyalar işletim sistemi tarafından güvenli olarak tanımlanacak. Bundan sonra setup dosyasını çalıştırabilmek için setup.exe üzerinde sağ tuşa basıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Kurulum dili İngilizce ve Almanca olmak üzere iki seçenek sunulmaktadır. İngilizce ile devam ediyorum. Karşılama ekranına ileri deyip geçiyorum. Son kullanıcı sözleşmesini onaylayıp devam diyorum. Setup bu aşamada sunucu olarak mı yoksa sadece desktop client mı kuracağımı soruyor. Sunucu olarak seçip devam ediyorum. Sonraki aşamada opsiyonel yazılım modülleri seçimi yapmam isteniyor. Bu aşamada elimde 60 günlük demo lisansı olduğundan burayı şimdilik varsayılan ayarlarda bırakıyorum. Bu adımda SQL Server kurulum bilgileri yer almakta. Kurulum için onay checkbox'ının seçili olduğundan emin olup devam ediyorum. Karşıma gelen pencerede Power Manager'ı hangi dizine kuracağımı tanımlamam gerekmekte. Kurulum yaptığım bilgisayarda D sürücüsü kapasite olarak daha uygun olduğundan yazılımın ve veri tabanının kurulum yerini D sürücüsü olarak belirtip devam ediyorum. Proje adı ve projeye bağlı oluşturulacak lokal web sitesi bilgilerini varsayılan ayarlarda bırakıyorum. Devamında karşıma gelen ekranda Power Manager'a bağlı hizmetleri hangi hesap ile çalıştıracağım soruluyor. Burayı kurulumu yapmakta olduğum yönetici yetkisine sahip hesabın kendisiyle bırakıyorum. Son aşamada sistem üzerinde yer alacak kullanıcı arayüzü dillerinden kullanabileceğim üçünü seçip devam dediğimde kurulum artık başlamış oluyor. Kurulum bilgisayarınızın performansına bağlı yaklaşık 20 ila 35 dakika arası sürmektedir. Kurulum aşamasında sistem birkaç defa yeniden başlatma uyarısı verecektir. Bunları kabul edip videoda olduğu üzere kuruluma devam edebilirsiniz. Zaman kazanmak için kurulum sürecini hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Bu aşamada karşımıza gelen PowerShell ekranı bizden lokal servis hesabı olarak önceki adımlarda belirlediğimiz kullanıcı hesabına ait parola bilgisini istiyor. Parolayı doğru şekilde girip devam ediyoruz.
Sonunda kurulumun başarılı bir şekilde gerçekleştiği mesajını görüyor ve Finish diyerek kurulum sonrası adımlara geçiyoruz. Kurulum bittikten sonra masa üstünde Power Manager'a ait kısa yolların oluşmuş olduğunu göreceksiniz. Bunlardan Power Manager olan kısa yol kullanıcı ara birimini açar. SMC olan kısa yol sistem yönetim konsolunu açar. Update Power Manager olan kısa yol Power Manager'a yazılım opsiyon paketlerini kurulum sonrası ekleyip çıkarabilmemizi sağlar. Power Device Engineering kısa yolu, üçüncü parti yani Siemens'in üretiminin dışındaki cihazları sisteme ekleyebilmemiz için gerekli cihaz şablonlarını oluşturduğumuz uygulamayı açar. Siemens Update Manager kısa yolu, aktif bir internet bağlantınızın bulunması durumunda sistemdeki lisansınızın yapısına göre otomatik yazılım güncellemelerini takip edip yapılandırmanıza bağlı olarak otomatik veya manuel güncelleme yapmanızı sağlar. License Management Utility kısa yolu ise lisans yönetim konsolunu açmaktadır. Lisans yönetim uygulaması kısaca LMU üzerinden devam ederek önce demo lisansımızı aktive etmeye başlıyoruz. LMU açıldığında lisans depo alanlarının stabil ve sağlam durumda olduğunu buradan gözlemliyoruz. Lisansımızı aktif edebilmek için geçerli bir internet bağlantımızın olması gerekmektedir. İnternet bağlantısının mümkün olmaması durumundaki aktivasyon işlemleri için fiziki olarak talepte bulunmanız gerekir. Aktivasyon esnasında herhangi bir problem ile karşılaşmamak için öncesinde sol taraftaki menüde yer alan Settings sekmesi içerisinden lokal sunucu bağlantısını test ediyor ve herhangi bir erişim problemi olmadığını görüyorum. Devamında Maintenance sekmesi içerisinden Connection Test kısmından manuel testi seçerek Siemens lisans sunucularına erişim sağlayıp sağlayamadığımı gözlemliyorum. Herhangi bir erişim problemi görünmediği için tarafıma gönderilen lisans mailinde yer alan lisans ID'sini Trusted Store Licensing kısmı altında bulunan Entitlement ID kısmına girip Retrieve Entitlement butonu ile devam ediyorum. Sistem girdiğim lisans ID'sini Siemens lisans sunucularına sordu ve Activate Line Items altından bana bir uygunluk cevabı döndürdü. Bundan sonra ilgili cevabı seçip sol üst köşedeki Activate License butonu ile lisansın aktivasyon sürecini başlatıyorum. İşlemlerin durumunu sol alttaki status bardan gözlemleyebilirsiniz.
Son olarak lisansın başarılı şekilde aktif edildiği mesajına tamam deyip kapatıyorum. Aktif olan lisans ve içeriği artık Licensed Products altından incelenebilir. Demo lisansı ile maksimum 10 cihaz ekleyebilir, grafik ekranı kullanabilir ve tüm raporlardan kısıtsız yararlanabilirim. LMU'yu kapatıp masa üstünde simgesi bulunan SMC'yi açıyorum. SMC'nin içeriğini detaylı olarak ayrı bir videoda inceleyeceğiz. Biz kurulumda herhangi bir hata mesajı almadığımız için öncelikle birkaç servisin durumunu gözlemleyip projeye start verip SMC'yi kapatacağız. Burada işletmedeki diğer bilgisayarlara masaüstü client kurmadan Power Manager'ı kullanabilecekleri servis hizmeti olan Flex Client'ın erişilebilir ve çalışır durumda olduğunu görüyoruz. SMC'yi kapatıyor ve masa üstünde kısa yolu bulunan Power Manager kısa yolunu açıyorum. Sisteme ilk kez giriş yapmaya çalıştığım için karşıma gelen kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorum. Karşıma gelen login sayfasındaki oturum açma bilgilerini sağlamam gerekmekte. Power Manager için yönetici hesabı adı her zaman default admin'dir. İlk kez oturum açmada varsayılan şifre rakam ile 1'dir. Bu bilgiler ile sisteme oturum açtığımda yeni bir şifre belirlemem istenmektedir. Bu aşamada istediğiniz şifreyi 6 haneli olarak atayabilirsiniz. Arka planda duyduğunuz ikaz sesi Power Manager'ın varsayılan alarm ikaz sesidir. En üst bar alarm ve bilgilendirme barıdır. Burada fault sekmesinde bilgilendirmeler var ama alarm sesinin kaynağı bu mesajlar değil. İlk oturum olduğu ve henüz bir yapılandırma yapmadığımız için verilen ikaz mesajları. Aktif alarmları Command sekmesinden kapatıyorum.
powermanager üzerinde kendi isteğimiz doğrultusunda rapor tasarımları yapabiliriz. Ancak yazılım içerisinde enerji izleme tarafında birçok işletmenin ihtiyacını hazır olarak sağlayacak ISO 50001 normunda rapor şablonları mevcut. Buraya kadar anlatmış olduklarımızın faydalı olacağını ümit ediyoruz. Bundan sonraki bölümde Siemens ve 3. parti cihazların sisteme eklenmesi, raporların üretilmesi ve raporların belli bir tarih saat aralığında otomatik gönderimi gibi konuları inceleyeceğiz. İlerleyen bölümlerde BT ve veri merkezi yöneticileri için enerji izleme başlıklı ayrı bir sunumumuz olacak. Sonraki bölümde görüşmek üzere.